Ay ne bitmeyen seremoniymiş. Gün batarken geldim, güneşi ayı selamlıyordu. Şimdi de yıldızlara bakıyor. Ne de olsa periliçe. Yapacak işi gücü yok ki. Yogaydı, meditasyondu derken zaman nasıl geçer? Hah. Korkmayın periliçem benim.
Evet, görüyorum.
İzinsiz geldiğim için özür dilerim ama gelirken bir baktım yoga yapıyordunuz.
Şatoma habersiz gelip beklediğine göre acil bir şey olmalı.
Olmasa neden buradayım? Perihan şatosuna yılan sokmuş, haberiniz var mı?
Biliyorum, bana bahsetti.
E peki koskoca şatoda yılan beslemek sizce uygun mudur?
Yılan için bir sakıncası yoksa <laughs> niye soruyorsun ki?
Ay yapmayın Periliçem. Yani çifte standart uyguladığınızı görüyorum. Koskoca ormanda yaşayan bir yılan şatoda ne yer ne içer?
Perihan bir peri. O yılanın canı ne istiyorsa onu arar, bulur, yaratır. Ayrıca kocasını köpeğe çeviren bir peri mi bunları soruyor? Hı?
Köpekler evde yaşayabilirler pekala.
Ama o bir köpek değil, bir insan. Köpek gövdesinde bir insan. Bir yılanın doğasında yaşaması konusunda gösterdiğin ısrarı anlıyorum ama sanki Perihan'a ceza vereyim diye biraz bahane buluyorsun gibime geliyor ha? Ayrıca senin kocan sanki doğasında mı yaşıyor ha? Konuşamıyor, eliyle yiyemiyor. Hastalandığında doktora değil veterinere gidiyor. Önce kendine bak, sonra başkalarına hesap sor.
Pekala tamam. Ama size şunu söyleyeyim. Perihan o yılanla benim şatomdan asla içeri giremez. Bunu talep listenize yazın lütfen.
Elbette Perihan bu kuralları bilir ve uyar. Eğer bilmiyorsa da ona ben hatırlatırım.
Ah, kendisinin haberi var. Ben az önce hatırlattım. Eh, madem Perihan'ı kayırıyorsunuz, ben boşuna gelmişim. O zaman gideyim.
Bak Dudu, Perihan eğer bir hata yaparsa hiç merak etme. Ben ona da gereken cezayı veririm. Ha, ayrıca bir de şu var. Bir daha benim şatoma gelirken Dudu gibi gel, böyle genç halinle gelme. Bu da benim şatoma giriş kuralı.
Tamam, nasıl isterseniz. Size sihirli geceler.
Sihirli geceler size de.
Cürmün kadar yer yakarsın Dudu.
Bak bak görüyor musun? Bu gök gürültüleri, bu yıldırımlar Dudu'nun öfkesinden. Seni hiç sevmedi. Yılanlardan nefret ediyor. Değil mi? Akılsız kadın. Ben de Dudu'nun yanındayken özellikle sana Dudu diyeceğim. Yani Dudu'nun yanındayken adın Dudu olsun. Biz baş başayken Pitoş. Canım Pitoş'um seni hiç bırakmayacağım. Güzelim benim. Ah nasıl sokuluyor. Oh nasıl seviyor Perihan annesini canım benim. Canım benim.
Ne yapıyorsunuz Toprak?
Dizi seyrediyoruz. Neredesin?
Tam yanındayım. Televizyona bakıyormuşsun gibi yap. Çaktırma. Babanın dikkatini çekecek.
Ay tamam. O kadar merak ettim ki. Perihan teyze seni niye çağırmış? Ne gösterdi?
Hasta şey. Şatosuna piton almış.
Ne? Piton mu almış?
Ne oldu kızım?
Yok, bir an sancı girdi de karnıma.
Üşüttün mü kızım sen? Ah kızım sen beni hiç dinlemiyorsun ama ya. Anneannesi sürekli söylüyorum çıplak ayakla yere basma diye. Saçını yıkadıktan sonra kurut diye. Bak olacağı buydu, hastalandın işte.
Yok geçti geçti. Bir an geldi geçti.
Eminsin değil mi? Geçti yani.
Geçti.
Hep diyorum ani çıkışlar yapma diye.
Affedersin anneanne ama yani piton dedin. Nasıl ya? Yılan mı besleyecek? Çok şaşırdım.
Bak söyle ona sakın buraya yılanıyla gelmesin. Ben çok korkarım. En büyük fobim. Biliyorsun Dudu. Yılandan hoşlanmam.
Biliyorum hayatım. Söyledim zaten. Tembihli.
Ama o bir şeyi sevince bağlanır. Yanından hiç ayırmaz. Hele hele bir canlıysa.
E o zaman şatomuza gelmez olur biter. Ben bir terasıma çıkayım, burası çok kalabalık. Sen benim yerime idare et kopyacığım. Zaten hep öyle yapıyorum. Rahatına bak Dudu. Ha hay! Sen benim şatoma öyle çat kapı gelir misin? Taci'yi öyle gözümün içine baka baka ellerinle yedirir misin? Al sana Perihan. Asla anlayamayacaksın. Hepsi benim tuzağımdı. O pitonu kapının önüne koyan da benim. Artık yalnız kalma da bize gelme diye. Zira Taci o pitonu gördüğü zaman senin yanına adım bile atmayacak. Hay! Ay, hiç güleceğim yoktu. Yaşasın keskin zekam. Hepinizi parmağımda oynattım. Ha ha! Ay, çok yoruldum ya. Amma yürüdüm ben. Ah.